Günaydın, günaydın, günaydın sevgili ahali. Nasılsınız? Nasıl keyifler? Nasıl gidiyor hayat? Umuyorum iyi, keyifli, hoş gidiyordur. Ay şunu şu görüntüden çıkaralım değil mi? Valla umuyorum iyisinizdir efendim diyerek Nehir Gökyüzü Ajansı bir ev yapımı videoyla daha karşınızda. Geldik yirmi beşine. Son beş gün Eylül'de. Bu Eylül'ü not etmeyi unutmuyoruz. Bu Eylül'de aklımıza gelenleri unutmuyoruz diyerek hadi bakalım yorumlara başlayalım. Hem günü yorumlayacağım hem bu aralar nerelerdeyiz ve hala bu hafta hem tutulma hem de güneşin terazi geçişinde olduğumuz için tekraren hatırlatmalar, hatırlatmalar, hatırlatmalar modunda yola devam edeceğim. Şimdi bugün hala Ay Akrep'te. Gün içerisindeki enerjiler daha akışkan. Akışkan olduğu zaman abukluk da akışkan, iyilik de akışkan. O yüzden enerjimizi nereye kullandığımıza dikkat etmemiz gereken günlerdeyiz. Yarın gece yarısını biraz geçtikten sonra Ay Yay burcuna geçecek. O zamana kadar biz buralarda bu enerjiyle devam ediyor olacağız. Sezgilerimiz inanılmaz kuvvetli. Bunu sağlıklı kullanmamız lazım. İçinize gelen bazı bilgiler var ise ve bunları böyle yönetemiyorsanız, acaba mı diyorsanız bir not almakta fayda var. Böylelikle ileride öyle mi düşünmüştüm ya ben bunu biliyor muydum gibi soru işaretlerinden daha uzak bir şekilde hikayeyi geliştiririz. Çok net enerjisini bugün sıfır bir on yedide yani gece yarısını geçtikten sonra yaptı ve çok netleştireceği, yine derecesel netleştirmeye gitmesine de açıkçası bir gün var. Arada tabii ki bu hikayeyi çalıştırarak ilerlet. Şimdi şeyle bir e, durum olduğu için Venüs'le bir kontak yaparak geldi. Öyle sezgilerin var, bir şey hissediyorsun, emek harcasam mı, ne yapsam, harcamasam mı, nasıl da olsa acaba hikayesinde bir yerlerde kalabiliriz. Kaotik döngülerden geçiyoruz. Şimdi global kaosumuz, bugün tamamen canım vatanımdan bahsedeceğim. Global kaosumuz bizi çok zorluyor. Karışığız, hmm, zorlanmaktayız ve özellikle bu dönemde takip ediyor musunuz bilmiyorum ama etmiyorsanız da haberi havadisi en azından benden alın. Şimdi psikologlar ve sosyologlar toplumun durumu, nerede olduğumuz, ne hissettiğimizle alakalı olarak işte çalışmalar Artık başladılar. Çünkü öyle bir psikolojik sıkıntının içerisindeyiz ki biz toplum olarak stres hattımız çok yüksek. Hatta geçenlerde e, güzel bir yayın seyrettim. Orada da e, Gülcan Hoca bahsediyordu. Toplumsal borderline'da olduğumuzu söylüyor. Şimdi bu ne? İki uçlarda, uçta yaşama, hep uçta yaşama. Şimdi Mars Akrep de bunu çok fazla tetikleyecek. Zaten stres hattımız çalışarak geldik ya buraya. İki tane tutulma, ertesi günü ekinoksla beraber yirmi ikisinde Güneş'in teraziye geçmesiyle hikaye iyice böyle harlandı, harmanlandı diyelim. Bu bizim toplumsal borderline halimiz e, gerçekten <laughs> hepimizi çok zorlayan bir yerde. Burada bireysel olarak iç ferahlığını getirmemiz gerekiyor kendimize. Çünkü bunu da yapmazsak eğer, bu darlığa böyle koşa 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 giderek devam edersek açıkçası e, ne diyelim, düzlüğe çıkmakta, dinginleşmekte, daha böyle e, noktaları birleştirmekte ve hayatı kolaylaştırmakta zorlanıyor olacağız. Çünkü sahip olduğumuz enerjiler özellikle işte pazartesi iki gezegen geçişi, salı günü sert bir karşıtlık, ondan sonra çarşamba günü dün herkesin çok konuştuğu Mars'la Plüton'un kontağı, yine Güneş'in Uranüs ve Neptün'le kontakları, gerçekten Uranüs ve Plüton'la kontakları gerçekten hikayeyi enteresan bir yere getirdi. Şimdi bu süreçte bireysel olarak içimize dönmemiz, kendimize sohbet etmemiz, arızalarımızı, arazlarımızı, bozuk olan yerlerimizi görmemiz, bunlarla barış haline geçmemiz lazım. Barış imzalamamız lazım kendimizle. Ay benim böyle bir huyum, aa ben hiç öyle değilim. Hayır öyleyse bir otur kabul et bunu. Kabul hali çok kıymetli bakın bu döngüde. Çünkü balık başak aksı ay düğümlerinde zaten kabul etmek zorundasın diyor gökyüzü. Hem fiziki olarak olanı başak, hem soyut olarak, ruhani olan, olarak olanı balık. Bu ikisini de ben sana beğen beğenme kabul ettireceğim diyor. O yüzden direnç göstermek, tekraren hatırlatıyorum, bu döngüde hiç işimize yaramaz dostlar. Gerçekten bizim sıkıntı hattımızı çok çalıştırır. Olana kabul, yaşadığımıza kabul, içinde bulunduğumuz, bulunduğumuz duruma kabul ve iyileştirme. Şimdi kabul edersen çözersin. Ama sen sorunun içinde boğulup vah böyle oldu, vah bana vahlar bana, emeklerim de görünmüyor, karşılığını da almıyorum. Böyle şey mi olur, kimse doğru düzgün hareket etmiyor. Bunlar deli midir nedir, her şeyin doğrusu var, ona göre bilmem ne yapmıyor. Böyle bir çatışmanın içerisine girersen Misler nur topu gibi hastalıkların olur. Bu hastalıklarda büyük büyük hastalıklar olur diyor gökyüzü. Şimdi Mars da Akrep'te olduğu için tüm sindirim sistemi, üreme organları, e, bağırsak sistemi, yani çıkış noktalarıyla beraber boğazdan başlayarak bütün hattı çok acayip tarayıcı. O yüzden ne olursunuz stresi nerede geliştirdiğinize bakın. Kabul edin, etmekte zorlanabilirsiniz ama olan bu. Yani bu kalem anında siz ne renk görüyorsunuz bilmiyorum, hani renkten bir şey kalem mavi. Ben bunu ısrarla bu niye mavi, benim istediğim bu renk değildi, bu aslında yeşil olsaydı diye bir stres hattı çalıştırırsam boşuna kendimi yormuş olurum. Bunların hepsi de bana hastalık olarak döner. Şimdi toplumla da bunu bağlayacağım. Toplumun bu borderline hali, yani bir yarılma olarak tarif etti Gülcan Hoca hikayeyi. Hani ortadan ikiye ayrılmış durumdayız. Aramızdaki bütün köprüler yıkılıyor haldeyiz. Hep anlatıyorum, yeni yıldan beri, Aralık iki bin yirmi dörtten beri burada düzenli bir e, yayın e, hikayesi içerisindeyim. Şimdi burada e, bu ayrışma, öteki deme, kim olursa olsun, işte kırmızı sevmiyor öteki, işte bilmem ne takımını tutuyor öteki, şuna inanıyor öteki, özden uzaklaşma hali hepimizin arasına koca koca uçurumlar koydu. O yüzden buralarda yapamayız. Birleştiğimiz ortak noktaları bulacağız. Ortak sevdiğimiz şeyleri bulacağız. Hep hatırlatıyorum, gelenekler, görenekler, ananeler, bunları hatırlayacağız. Buranın bozuk olanları yok mu? Var tabii ki. Bunları ayrıştıracağız içimizden. Ondan sonra işleyen demir ışıldar diyeceğiz. Ama kızını dövmeyen dizini döver demeyeceğiz. Yani her gelen şey iyi değil ama köklerimize dönüp buradaki bozuklukları, fayda sağlamayanları, bizi bozmuş olanları atıp iyi olanları cebimize koyup bunları geliştirerek, yenileyerek, buralardan reformlar e, tatbik ederek ilerleyeceğiz. Tazelenerek ilerleyeceğiz. Temellerimizin sağlam olması lazım. O temellerden vazgeçersek havadaki hiçbir bina durmaz. Bunu hatırlamamız gerekiyor. Şu anda içinde bulunduğumuz durumda her anlamda güven ortamı sağlanamadığı için toplumsaldan bahsediyorum. Bu bireysel olarak her birimize stresimizin artması, içimizdeki hezeyanların artması, güvensizlik ortamından dolayı gerilme, saldırganlık hali olarak geri dönüyor. Gökyüzü de diyor ki ben bunu sen buradan çıkmaya niyet etmediğin sürece, kabulde olmadığın sürece yardımlaşmanın önemini Ortak müşterek hedeflerde birleşmenin önemini hatırlamadığın sürece daha büyük krizlerle sana bunu hatırlatacağım. Ekonomik krizle hatırlatacağım. Arkadaşlarından uzaklaşarak hatırlatacağım. Çatışmalarla bunları sana hatırlatacağım. O yüzden önce kendine dönmen lazım. Önce hangi yerlerde yargıların var? Hangi yerlerde zanların var? Bu zanlarla mı hayatı hikayeleştiriyorsun? Ön yargılarla böyle takır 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 e, hükümler dağıtıp hayatı öyle mi götürmeye çalışıyorsun? Olmaz. Bunları yaptığın sürece diyor, gidişatı zorlaştırırım, yoluna taşlar koyarım. Çünkü bu taşları aslında ben değil, sen kendin koyuyorsun. Bunu koymaya devam ettiğin sürece de her gün hayatın biraz daha zorlaşarak yola devam edersin. Kapın da açılmaz diyor. Şimdi görüyor musunuz, hem toplumun geldiği hali hem bireyselliğimizi anlatmaya çalışıyorum. Şu anda gökyüzünde Mars Akrep Burcu'nda ve bizim beşinci evimizi, canım ülkemin beşinci evini, doğal olarak da Güneşimizin, Venüs'ümüzün, Jüpiter'imizin olduğu evi taramakla meşgul. Bu hikayede bizi vatandaş olarak gerçekten zorluyor. Mars burada olduğu için sataşma, çatışma, hırs, hırs kavgaları, her türlü abuk subuk saldırı, cinnet saldırısı, büyük belki gruplara saldırılar, çocuklarla alakalı, ünlülerle alakalı hikayeler, kadınlarla alakalı hikayeler. Burada illa kadın mağdur olmak durumunda değil. Kadın figürleri çok gördüğümüz bir yıldayız zaten. Yani gündemimizde kadınlar var farkındaysanız. Ya gerçekten saldırıya maruz kalıyorlar ve mağdur oluyorlar ondan sonra, ya da çok ütopik açıklamalarla herkesin nefretini kazanabiliyorlar. Ya da be herkesin demeyelim, yanlış olur, belli bir grubun e, nefretini kazanıyorlar. Bunu bu arada hani siyasi taraftan düşünmeyin. Göz önünde bulunan kadınların aile ilişkileri açısından düşünün. Açıklamaları olabiliyor tanınan bilinen figürlerin, bazıları da çok takdir kazanıyor. Ama farkındaysanız kadınları, kadınların hem başarılarını hem başarısızlıklarını hem maalesef işte katledilmelerini çok fazla konuşuyoruz. Gençleri çok fazla konuşuyoruz. Bu yıl zaten genç ve kadın vurgusu çok fazlaydı. Ne oldu? Gençler çok ciddi göz önüne çıktılar. Çok güzel açıklamalar yapıyorlar. Birlik bütünlüğü bize hatırlatıyorlar. E yeni yılın başından beri baktığınızda kadınlar çok ortada. Kadınların başarıları, işte spor başarıları, sanat başarıları, her camiada başarılarını konuşuyoruz, alkışlıyoruz. Bir demeç veriyorlar, bunu konuşuyoruz. Kimimiz alkışlıyor, kimimiz alkışlamıyor. Bu şeye göre değişir. Hani Konuya göre, açıklamayı yapan kişiyle sizin bağınıza göre. Kimimizin bu konuların bir kısmından haberi var, bir kısmından yok. Ama farkındaysanız hep bu hikaye üzerinden gidiyoruz. Şimdi Mars burada bu tarama hikayesiyle beraber hala da Kara Ay Lilith Akrep'te. Bunu söylemiştim Kasım gibi zaten, Kasım sonuydu sanırım, tam hatırlamıyorum tarihini, çıkacak. Oraya kadar da bir hattımız çalışıyor. Şimdi burada hem güç kuvvetten bahsediyoruz, hem sinsilikten, arkadan çevrilen e, işlerden, hem iftiralardan bahsediyoruz. Şimdi güvenlik yok toplumda, tekinsiz bir hayat yaşıyoruz diye tanımladı Gülcan Hoca. Gerçekten güzel bir tanım olduğunu düşünüyorum. Yani kendini e, rahat hissedemediğin bir ortamda istiyorsan bütün günü evinde geçir, fark etmez. Atmosfer bozuk, atmosfer gergin, atmosferde herkes gergin. Siyaset zaten almış başını gidiyor. Yani orası her gün bir kaos, her gün bir e, hikaye var. Orayı çok takip ediyorsanız zaten orada iyice böyle stres hattınızı çalıştırdığınız bir yerdesiniz. E onu bırakın, ekonominin ne olduğu belli değil. Markete bir gün gidin, ertesi gün gidin. Hepimizi en çok ilgilendiren, hiçbir şeyle ilgilenmeseniz bile hepimizin aslında en çok hissettiği yer neresi? Midemiz, yediğimiz, içtiğimiz. Çünkü gün sonunda hepimiz karnımızı doyurmak zorundayız. Eh, bu ekonomik süreçte böyle devam ediyor. Hala buralarda bir mücadele, bir stres hattının çalışması, bir hikaye var. Şimdi güneş, e, güneş demeyeyim de bizim güneşimiz zaten e, ülkenin güneşi beşinci evde, Mars da Akrep'te, bizim kazanç evimiz, ikinci ev. Burası da her ne kadar yengeç girişli olsa da Aslan Burcu tarafından tamamlanmış durumda ve bizim e, şeyde Aslan Burcu'nda, Aslan Burcu'nda bir Neptün var. Şimdi Mars gelip buraya stres hattı çalıştıracak. Hayal kırıklıkları çalıştıracak. Belki dolandırılmalar bu dönemde çok daha haber havadisi olacak. O yüzden neye yatırım yaptığınıza, ne üzerinden kendinizi güvene almaya çalıştığınıza, kime inanıp onunla iş yaptığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii buradaki hikaye kimini de gerçekten öyle hayallerine kavuşturacak bir enerjiye, oradaki bir eyleme doğru götürecek. Bu da güzel, harika. Ama şu anda enerjiler böyle gergin, huzursuz, artık devamlı aynı şeylere, aynı sıkıntıya, aynı mutsuzluğa, devamlı kötü haberlere, devamlı saldırganlık, işte katledilme, zarar verme, yangın, sel, deprem, ondan sonra işçilerin işten çıkarılması, siyasetteki tartışmalar şu anda toplumu gerçekten şey bir hale getirdi. Hem çok ötekileştik, Artık yakınımızı bile böyle bir acayip eleştirir. Böyle bir bunu da yanlış yapıyor. Ya bilmiyoruz ki hani herkes kendi hikayesini en iyi biliyor ya. Bilmiyoruz yani. Anlayışımız kalmadı çünkü devamlı maruz kalma diye bir şey var psikolojide. Bir insana böyle vurursanız artık bir saatten sonra buradaki bu vurma şeyini hissetmemeye başlıyormuş beyin. Niye? Kendini korumak zorunda çünkü. Çünkü bu rahatsız olduğu şeye böyle devamlı maruz kalıp bunu devamlı hissederse burada artık tahammül sınırı kalmıyor. Bu duyarsızlaşmayı getiriyor hikayenin içerisinde. Yani bunlar tıbbi araştırmalar. Şimdi hepimiz buna maruz kalmaktan devamlı, devamlı aç televizyonu, aç sosyal medyayı, al bir gazete, gazeteyi oku, bir haber seyret. Sadece buna maruz kalıyoruz. Farkında mısınız? Ve çok uzun süredir. Bu sefer sinir uçlarımız nasır tuttu. Hikayede ambale olduğumuz bir yerdeyiz ve bu enerji her birimizi geri bastırıyor. Artık yapmak istemiyorsun, elin kalkmıyor, kolun kalkmıyor, stres hattın çalışıyor. Oradan çıkmak zorundasın. Çünkü şu beyinciğimiz düzenli olarak belli bir sürenin üzerinde aynı stresle yola devam edemiyor. Edemediği için elektrik kesiyor orada. Çok basit anlatımıyla. Şimdi böyle olduğu zaman muazzam bir duyarsızlaşma. Böyle olduğu zaman birbirimizi dinlemeden uzaklaşma. Destek hatlarının kesilmesi. Yani düşünün, bir kan akışı var. Hepimiz bir vücuduz aslında güzelim vatan olarak. Kan akışı var. Kan akışı, damarlar kesiliyor çünkü artık birlikte olmayı başaramıyoruz. Zaten inanılmaz bir dürtüselliğe gittik. Her sene yapılan en çok beni üzen konu I Q testimizde devamlı geriye doğru gidiyoruz. Yani en son sanırım testte artık yetmişlere yaklaşmaya başladı ülkenin ortalaması. Yani seksen dokuzdaydı, yetmiş dokuzda mıydı en son ben bıraktığımda, daha da düşmüş durumda. Bu çok acıklı bir hikaye adoslar. Şimdi şey düştükçe, o I Q seviyesi aşağı düştükçe şunu belirtirmiş. Kişi hayatta kalabilir. Yani senin işin bu, git bu işi yap. Bu parayla da git markette matematik hesabını yaparak işte iki lira verdim, bu bir liraymış, bir lira para üstüne aldım. Evde burası yemekte yapıyorum, karnımı da doyuruyorum. Ama bu kadar. Muhakeme yeteneği kayboluyormuş. Bağlantı yeteneği kayboluyormuş. Yani ben bunu yaparsam bunun sonucunda bir zarar doğar. Bunun sonucunda hem zarar vermiş olurum hem de buradan bana bir ceza gelir. Bağ, bağlantı yok. Düşün, yok yani. Şimdi böyle bir yerde tabii ki Daha bu bağlantıları kurabilen, bu bağlantılardan iyilik olsun, güzellik olsun diye uğraşan kısım da çok böyle artık enseyi kararttı. Morali bozuldu, hiç düzelmeyecek noktasında bir yerden devam ediyor hikaye. Sağlıklı değil, kendimize bunu yapmayalım. Her zaman ümit var yaşamamız gerekiyor. Çünkü her gün güneş doğuyor. Bak sen ne yaparsan yap. Ülke bu, bu kadar karışık olsa da fark etmiyor, değil mi? Demek ki her gün sabah uyanıyorsak bir ümit var. Buna bir kere tutunmamız gerekiyor. Birlik halinde olmamız gerekiyor. İmeceyi daha güçlendirmemiz gerekiyor. Aidiyetimizde bir merkez belirlememiz gerekiyor. Şimdi aidiyetlerimizi ayrıştırdık. Bilmem neyi sevenler, ben onlardanım. İşte burayı destekleyenler, ben bunlardanım. Şuna inananlar, ben bunlardanım. Yahu tamam, bunlar kişisel zevkler veya kişisel tercihler. Bunlar olabilir. Bu zaten hayatımızı renklendiren şey. Ama biz buralardan ayrışmaya başladık. Şimdi bunların hepsini niye anlatıyorum? Tekrar astrolojik kısımdan da hatırlatayım. Birlik olmak zorundasınız diyor gökyüzü. Birlik olmadıkça eziyet ederim sizi o birliğe getirene kadar diyor. Anlamıyorsunuz diyor. Emeklerinizi, çabanızı, ondan sonra bir arada olma, birbirinize verdiğiniz her türlü servis hizmeti, faydayı, bir arada olma hedefi üzerinden iyilik, güzellik için sağlamak zorundasınız. Eğer bunu yapmazsanız daha büyük zorluk, daha fazla sıkıntı, daha çok ders ile sizi mecburcu bir araya getiririm diyor. Şimdi o yüzden aidiyet noktasında mevzuyu çok küçülttük. Küçücük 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 kaldık. Çok küçülttük. Şimdi aidiyette bir ortak bir şey bulmamız lazım. E hepimizin ortaklığı ne? Ana aidiyet konumuz ne bizim? Soru burada aslında. Yani ne olmalı bizim ana aidiyetimiz? Ya millet olma hali olmalı değil mi? Aynı vatanda yaşayan vatandaşlar olma. Ana aidiyetimiz burası. Sonrası kişisel zevkler. Ayrıca bunun yüzünden de birbirimizi eleştirmeyi bırakalım. Sonrası kişisel zevkler. Ama biz millet olarak bırakın o düşünceyi, ideolojiyi, inancı bilmem neyi, onu bırak. Biz bu sınırların içerisinde birlikte yaşıyoruz. Bitti. Yani aynı evin içinde yaşıyoruz. Şimdi aynı evin içinde küçük kardeş futbol seviyormuş, öbürü jimnastik seviyormuş, öbürü şarkı söyleyecekmiş, öbürü gidip başka bir şekilde hikayeyi çalıştıracakmış. Bu, bu olabilir. Olabilir. Her birimizin evinde de ailesinde de farklı zevklere, işte farklı meşgalelere sahip değil miyiz? Ne yapıyoruz? Birbirimizi boğaza mı sıkıyoruz evin içinde? Yok. Yaşıyoruz işte. Saygı göstererek yaşıyoruz. Yoksa hiç elin beş parmağı bir değil ki. Ama biz aidiyetlerimizi kaybettik. Niye? Çok maruziyet, Çok şiddet. Artık beyindeki elektrikler kesildi ve devamlı ötekileştirme pompalandığı için ondan sonra neyin arkasına takılırsak onun arkasından koşup artık yakınımızı, sevdiğimizi, ondan sonracıma akrabamızı, eşimizi, dostumuzu, iş arkadaşımızı filan ayrıştırmaya başladık. Bunu yapamayız. Bunu yaptığımız sürece gün daha iyisiyle gelmeyecek. Buradan kimse alkış ne güzel ayrıştınız demeyecek. O yüzden bırakın sistemi. Bırakın bize maruz bıraktıkları şeyleri. Her haber gerçekten manipülasyon içeriyor. Yani hakikaten inanılmaz. Özellikle bunu zaten gökyüzü çok vurguluyordu. Hiçbir haberin koşmayın diye ben aylarca hatırlattım. Bu arada sanırım az hatırlatmaktayım. Ondan sonra yani hiçbir haberin peşine fütursuzca koşmayın. İşte bilmem ne bir tarihçi veya işte bir uzman olduğunu düşündüğünüz kişi çıkıyor işte bilmem de işte böyle demiş. Kaynak nere? Şura. Dönüp o kaynağa bakıp da oradan siz kendiniz teyit etmiyorsanız lütfen çıkan bir haberden emin olmayın. Tek eminlik mercisi kendimiziz bu dönemde. O yüzden işte çok yıllardır dinlediğimiz, televizyonda da gördüğümüz, tanıdığımız birisi işte ama bilmem ne de bilmem ne demiş dedi. Miş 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 miş. Hmm, yani mişti geçmiş zaman. Açıp sen teyit etmiyorsan kesinlik, katilik yok. Böyle kendimizi stres hattını çalıştırma, böylece kendimizi böyle darlama, birilerinden ayrışma. Aa işte ben onu seviyorum ama o işte sallıyorum bilmem ne takımına fanatizmle aşık, o günde konuşurken çok yükseldi. Yahu olabilir. Bu mu yani bir insanı sevip sevmeme ölçümüz? Hani örneklerle gitmeye çalışıyorum. Buralardan çıkmamız gereken zamanlardayız. Ee, kültürel bağlarımızı odaklamalıyız. Notlarıma da bakıyorum. Epeyce çalıştım bu konuyla ilgili. Ee, bir arada olduğumuzu, aidiyet merkezimizin ne olduğunu koyarak ortaya, kavgayı, ayrışmayı, hırçınlığı büyütmeden bir araya nasıl geliriz? Bizim ortak şeylerimiz ne? Buralarda olmamız gerekiyor. O, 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 o diyerek bir hikaye yaratamayız. Olan hikayeyi büyütemeyiz. O yüzden özümüze dönmemiz gereken günlerdeyiz dostlar. Gökyüzü çok fazla bunu destekliyor. Bugünü birazcık böyle genel enerjileri hatırlatarak size geçirmek istedim. Çünkü çok bireyselleştik. Ve bireysel olmamız, ben bunu aralarda hatırlatıyorum. Biz bireysel varlıklar olaydık. Öyle olmamız gerekseydi böyle bir arada yaşıyor olarak yaratılmış olamazdık. Öyle herkes bir dağın tepesinde böyle temtekili yaşıyor olurdu. Sosyal varlıklarız biz. Sosyallikle, birlikle, bütünlükle, duygudaşlık yaparak, bir arada olmayı sağlayabiliriz. O yüzden hem gökyüzünü hem de şu etrafımızı azıcık e, bir seyrederek birleştirmemiz gerekiyor. Mantık, akıl, ondan sonra duygudaşlık üzerinden bir arada olmamız gerekiyor. Tekraren söylüyorum, köklerimiz, bağlarımız, eski geleneklerimiz, ananelerimiz, bizim damarlarımızda o akan bildiğimiz bilgileri tekrar hatırlamamız gerekiyor. Burada bize yük olan, bizi böyle ayrıştırmış olanları temizleyip bırakıp iyi olanları bir arada tutup bunları da yenilikçi, reformist, tazeleyerek, yeni fikirlerle harmanlayarak tekrar kucaklaştığımız günlere gitmek zorundayız. Yoksa bu geldiğimiz ve artık hani kendi ülkemizdeki bu konunun uzmanları, psikiyatristlerin, sosyologların, psikologların üzerine çalışmaya bu borderline toplum kafasıyla yola devam edersek anca ayrışırız. Böyle bunun toplumun hepsini bir kişi olarak düşünün. O tarafta, bir gün bu tarafta, bir gün oraya bayrak koşturuyor, bir gün buraya bayrak koşturuyor, bir gün mutlu, bir gün mutsuz. Böyle yola devam ederiz. Olmaz. Olmaz. Kendimizi iyi tutacağız. Bakın hastalık gırla bütün kış devam edecek. Bir, hani bireysel olarak dikkat etmemiz gereken konuda söyleyerek kapatayım, yarım saatte bitirmiş olalım. O yüzden lütfen bireysellikle birlikteliğin bir arayışım olduğunu, bir olarak yaptığımız her hareketin, davranışın bire bütüne faydası olduğunu bilerek, her birimizin bir damla olduğunu ama okyanusu da oluşturduğumuzu bilerek bunun sorumluluğuyla hareket etmemiz lazım. Güler yüzle, ya dışarı çıktığınızda çalışan birisini gördüğünüzde bir kolay gelsin diyerek, insanların yüzünü gülümseterek, Allah'ın selamı kimseye yük değil ama dünyanın en güzel sadakasıdır. Kolay gelsin demek, günaydın demek, nasılsınız demek. Dışarıda bir binlerce insanla karşılaşıyoruz ya. Şöyle bir geçerken vallahi dilimize bir şey olmaz. İncimiz falan da dökülmez bunu yaparsak. Buralardan başlayarak bireysellikle birlikteliği tekrar söylüyorum, birlikte kullanarak, bunun enerjisini hatırlayarak ve etrafımıza hatırlatarak. Çünkü biz mutlulukta da yasta da birlikteyiz bakın. O yüzden ayrıştığımız yerleri bırakın, bir özümüzü hatırlayalım, aidiyet merkezimizi hatırlayalım. Biz bu vatanın çocuklarıyız. Eğrisiyle doğrusuyla böyleyiz. Kabulde olalım. Herkes benim kafamdakine uymak zorunda değil.
Değil. Saygı duyarım. Sevdiğim huylarını alırım. Birlikte bana faydalı olduğu yerden beraber olurum. Desteklerimi bu şekilde yaparım. Ayrışarak bir yere gelmediğimizi sanırım tecrübe ettik, değil mi? Yani artık buradan çıkmamız gereken yerdeyiz. Ee, o yüzden eskiye dönmemiz gerekiyor. Eskideki o güzel günlere, yani mahalleler arasındaki, öyle deniyor ya şimdi bizim mahalle. Mahalleler arasındaki akışkanlığa geri dönmemiz gerekiyor. Geçişkenliğe geri dönmemiz gerekiyor. Hı, benden değille yapamayız. Bunları yaptıkça sağlığımız iyi olacak. Bunları yaptıkça huzurumuz artacak. Bunları yaptıkça şu ara kaybettik, hani herkes böyle Nemrut suratlarıyla geziyor ya sokakta. Bunları e, artık bunları bitirmemiz gerekiyor. Güler yüzle, bir selam vererek, birbirine gülümseyerek gezeceğimiz günlere geri dönmemiz gerekiyor. Bazen geriye dönmek çok ileriye gitmektir. Bunu hatırlamamız gerekiyor. Sağlığa çok dikkat. E, aman diyeyim, inanılmaz salgın var her alanda. Yani buradan başlıyoruz, şuradan baş ağrısıyla ta ayak uçlarından her türlü bağırsak, mide, sindirim, hemoroid, boğaz problemleri, tiroid, boyun fıtığı, ağız içi yaralar, burun akıntısı, sinüzit, grip, nezle, o, bu, şu. Yani komple full hastalık modundayız ve bu uzun sürecek. Çünkü hem tutulma hem de teraziye geçiş haritası bunu çok destekliyordu. O yüzden lütfen kendinizi hem dışarıdan, yani besinlerle hem beslenmenizle, vitamininizle yüksek tutun, hem de ne tüketiyorsunuz ona bakın. Ruhsal olarak, zihinsel olarak neleri sindiremiyoruz? Bu zamana kadar sindiremediğimiz şeyler erken çocukluk döneminden başlayarak bu kış bize hastalık olarak döner. O yüzden savaşmayı bırakalım, mücadele etmeyi bırakalım. Bir oturup karşı karşıya bir gelelim bakalım o duygularla nasıl barışırız ona bakalım. Kendinize iyi baktığınız güzel bir gün olsun diliyorum. Keyifli güzellikle geçsin inşallah. Yarın haftayı kapatmak üzere buralarda olacağım. Sevgilerimle Allah'a emanet olun.